Basel Konferansı'ndan sonra bir haham heyeti gönderiyorlar Filistin'e. Yani hele gidin bakın yani nasıl biz orada bir yurt edinebilir miyiz falan diye. Haham heyeti rapor yazıyor. <laughs> Yani diyor ki Filistin'i kastederek, gelin diyor çok güzel ama <laughs> maalesef diyor uzun yıllardır başkasıyla evli. <laughs> Yani bizim burada hani tamam bir Filistin'de şey yapmak istiyoruz ama yok yani böyle bir şeyin imkanı falan yok. O dönemde Ütopya geliyor. 51 yıl sonra Basel Konferansı'ndan 51 yıl sonra 1948'de İsrail dediğimiz o zaman Yahudilere bile ütopya gelen bu şey gerçek oldu. Gelelim Filistin tarafına ve Arap tarafına. Yüzyıllardır, bin yıllardır Arap vatanı olan Filistin 48'den, yani İsrail'in kurulduğunu tarih olarak baz alıyorum. 1948'den resmi tarih olarak söylüyorum. 1979'a kadar direndi. 79 neyin resmi tarihi? Camp David Anlaşması'nın. Camp David Anlaşması neyi ifade ediyor? En büyük Arap devleti olan Mısır'ın ben teslim oldum artık, ben senin bir gerçeklik olarak kabul ediyorum, ben sana boyun eğiyorum demektir bu ve teslim olmaktır. Şimdi demir duvara teslim oldu mu? Evet oldu. Kaç sene içerisinde? 48'den 79'a kadar işte 30 yıl filan civarı değil mi? Yani şeyden sonra da 78'den bir 10-12 sene sonra da Arafat'ın kendisi Oslo'da demir duvara teslim oldu.